Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Ses bilgisi soru çözümüyle karşınızdayım. Hemen hemen her başlığın cevap olduğu çok verimli bir soru çözümü olacağına inanıyorum. İnşallah çok faydalı olacak. Peki başlıyoruz. Ne diyor? Bir numaralı sorumuz. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisinde birden fazla ses olayı yoktur? Şimdi lütfen dikkat. Soru kökü önemli, yoktur diyor. Daha önemli bir şey var. Numaralanmış sözcük deyince öğrenci böyle bütün cümleye bakıyor. Numaralanmış cümle gibi algılıyor. Oysa numaralanmış sözcük bu işte. Hemen sağındakiler değil mi? Numaranın sağındakini alıyorsunuz. Zaten hepsinde nokta var. Değil mi? Şu tarafa almayız. Buralar altı çizili ifadeler diyelim, haydi netleştirelim. Ayrıldığını derken burada bir ünlü düşmesi var ayırmaktan. Dık. Burada bir ünsüz yumuşaması, ünsüz değişimi var. Burada bir kaynaştırma var değil mi? Aman dikkat. Bismillah ya. Üç tane ses olayı var. Geç. Arttırdığı, artmaktan arttırmak. Bir benzeşme var. T T'leri görürsek benzeşmeyi yapıştıralım. E dık var burada, yumuşama var. İki ses olayı geç. Kayboldu, bunu hiç konuşmaya gerek yok. Burada bir ünlü düşmesi var. Kayıptan P, ünsüz yumuşaması var. Dık dik, yine ünsüz yumuşaması var. Geç bunu. Yaptıklarının yaptık. P ve T. Burada çok net bir benzeşme var. Nınlindeki neyse kaynaştırma. İki ses olayı var. Cevap belli ki Edirne olacak. Çalışmaktan. Ha, burada bir tane sertleşme, benzeşme var. Ünsüz benzeşmesi. Başka da bir ses olayı yok. Tek ses olayı var. Doğru cevap Edirne. Haydi hocam daha güzel gidelim. Bu sözcükler aşağıdaki ses olaylarından hangisinin örneğidir diye sormuş. Çok sevdiğim sözcükler, bayıldığım, hayran olduğum sözcükler bunlar. Çok güzel bir ses olayı var bunda. Süprüntü, haydi dikkat, bismillah. Süpürmek, ilerledi, ilerilemek, oynuyor, oyun, nasıl unutursun? Kokladı, koku. Yani hocam ünlü düşmesi neredesin? Buradasın. Doğru cevabımız kesinlikle Edirne olacaktı. İlk iki soruda Edirne'yi gördük. Aşağıdakilerden hangisinde ünsüz türemesine örnek vardır? Şimdi şunu bilmelisin. Yani ünsüz türemesi nedir? Aklına en basitinden bir örnek gelmeli. Ünsüz türemesi. Bakın T, T, Z, Z mesela hazzı gibi, sırrı, seddi, değil mi? Akla bunlar gelmeli. Yani ünsüz türemesi nedir diye böyle şıklardan başlarsan bulmaya çat diye buradaki hissize düşersin, düşersin. Hakim olmalısın. Soru benden ne istiyor çok iyi bilmelisin. Aklında basitinden bir örnek olmalı. Şimdi hissiz ifadesi, his zaten kelime kökü. Haydi bismillah inşallah yazacağım. His kelime kökü, sızsiz yapım eki. E nerede abi burada türeme? Nerede burada gelen ünsüz? Sen bana onu bir göster. Düşme buna. Tavırları oradakileri şaşkına çevirmek için yeter. Burada ünsüz türemesi falan yok. Devrettiği dükkanı, bak buradaki çift K'ye düşme. Dükkan zaten kelimenin kökü, şuraya da şapkanı koy, eksik etme. Devrettiği derken ünlü düşmesi, yumuşaması, geç bunların hepsini. Burada da yok.
Ünsüz türemesi nereye saklandın? Ona göre hakkında ortaya atılan hiçbir iddia doğru değildi diyor. Ha, hakkında. Şimdi hak zaten kelime kökü. Hak. Hakkı değil mi? Burada bir kaynaştırma var. Burada bir D D var. İşte kelimemizin ek kök açılımı bu. Kelime kökü hak. Hakı demiyor da hakkı diyor. Burada bir ünsüz türemesi mevcut. Denizli ve Edirne'yi okumuyoruz bile. Devam. Yukarıdaki numaralı cümlelerden hangisinde ünsüz yumuşaması yoktur? Kelime köküne dikkat ve ses olayına. Hemen dolaptan dolabı basit bir örnekle hareket edip yürümelisin benzerlerini bularak. Bir numara. Öğretmeninin verdiği, ha verdiği dık dik, emeği dık dik, daha belki yüzlerce. Boş ver, burada var. Yoktur diyor. Onun sosyoloğa olan, sosyoloğa ihtiyaç duyması halinde ben yardıma koşarım diyor. Şimdi Allah rızası için. Bak ben bunu kırk kere söyledim. Bir daha söyleriz, sıkıntı değil. Sosyoloğa, psikoloğa ve diyaloğa gibi kelimelerde ses olayı yok. Çünkü sosyolog kelimesi zaten G ile yazılıyor. Sosyolog böyle yazılıyor. G'nin yumuşak G'ye dönüşmesi değil bizim yumuşamamız. K'nin G ya da yumuşak G'ye dönüşmesiydi değil mi? Doğal olarak burada bir yumuşama, şöyle bir bakayım diğerlerinde var mı, bizi düşürmesin. Yok. Bildiği derken burada K var. Devam ediyorum. Burada etmek falan da var da bir tanesini gösterip geçiyorum. Ee, bakalım burada var mı? Geciktim. Geç. Mükemmel bir örnek. Bunu cebe koy yumuşamada. Ardından art. Harika. Vallahi ben bu soruya hayran kaldım. Kendi sorum ama olsun olsun. <laughs> Çok önce yazdığım sorular bunlar. Ne zaman yazdım? Yazın yazdım gerçi ya. Bir ay falan oldu belki bu soruyu yazalım. Peki hocam çok iyi bir soru olmuş. Edinmişliği cebe koyduk. Ardından'ı cebe koyduk. Geciktiğimi cebe koyduk. Daha ne olsun, bunu da cebe koyduk. Bu soru bence bu soru çözümünün odak noktasıydı. Peki devam. Ne diyor hocam beşinci soruda? Bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi vardır diyecek. Şimdi vardır soruları biraz sıkıntılı. Çünkü ne yapıyoruz? Yokturlara hakim olmalısın, tek tek eleme yapmalısın. Bakalım. Ünlü değişimi, yani aramalısın bir anlamda. Ünlü değişimi neyle hocam? Hemen şöyle bir yazmakta fayda var. En azından hatırlamayanlar için bana ve sana. İki tane örneği var, başka da bir örneği falan yok. Hemen bakıyorum, bana sana göze çarpmalı ya. Şöyle hızlı bir taramayla çok rahat bana sana'yı bulabiliriz varsa tabii. Yok. Adana'yı eledim. Ünlü daralması. Nedir ünlü daralması hocam? Bekliyor, söylüyor, ağlıyor. Mesela ağlıyor buraya taşıyayım. Ağlıyor kelimesi ağlamaktan, ağlıyor değil mi? Şimdi mantığımız şuydu, dikkat lütfen. Şu i'yorları görüyorsunuz ya, şuradaki I, I, U, Ü yerine A ya da E koyacaksın. Ben bunu Rüştü Hoca ile Türkçe Instagram sayfamda söyledim. O taktik çok önemlidir. Ağlamak oluyor mu? Oluyor. Ha demek ki burada daralma var. Tamam, lütfen dikkat. Şuradaki I, I, U, Ü yerine A, E getirerek okuyorsunuz. Oluyorsa daralma vardır diyoruz. Hemen şöyle bir bakalım, ünlü daralmasının böyle artistik bir örneğini falan bir köşeye sıkıştırmış mıyım?
Göremiyoruz. Gözümüze bir daralma batmıyor. Onu da eledik. Ünlü türemesi. Ünlü türemesi ne hocam? İşte azıcık gibi örnekler. Daracık, biricik, gencecik gibi örnekler. Onlar çok basit. üç dört tane örneği var. Hemen göze çarpmalı yani varsa tabii. O da yine kullanılmamış, harika. Ünsüz düşmesi. Ünsüz düşmesi ne hocam? Hani ufacık ya işte. Ufak kelimesine cık cık gelmiş, ufacık olmuş. Sıcacık falan fistan. En basitini hatırlamalısınız bu tarz başlıklarda. Sonra zorlarını metinden bulacaksınız zaten. Tamam. Hareket etmek adına şöyle hemen tıkır tıkır hatırlamalısınız. Ünsüz düşmesi. Hemen bakalım ünsüzler nasıl düşecekler? Var mıdır gözümüze batan bir şey? Şöyle bir metni kontrol ediyorum. Ünlü düşmesi falan gözüme çarpıyor yapmadıysan da falan. Daha onlarca örnek var belki ama göremiyoruz. Ünsüz türemesi. Ünsüz türemesi ne hocam? Az önceki soruda hakkı örneğinde olduğu gibi. Ya da tıbbi falan derken değil mi? Zammı gibi. Bu tarz örneklerden bahsediyoruz. Hemen yine şöyle bir tarıyorum ben. Bir göz atıyorum. Bunu zaten Edirne'ye konulması gayet yerinde olmuş. Çünkü tek tek arayarak vakit kaybettiriyor bize. Evet, hocanın sırrı diyor. Sır kelimesini yazdım hocam. Bir tane i'yi getirdim. Sırrı diyemeyeceğimize göre sırrı diyeceğiz. Bir tane R harfi, R ünsüzü türeyecek. Edirne'de çok yerinde olmuş. Aşağıdakilerden hangisinde ünlü türemesinin örneği vardır? Ünlü türemesi, azıcık, biricik, işte bu tarz bir örnek. Birileri sürekli eser üretirken birilerinin hala o kişinin arkasından atıp tutmaları oldukça komik diyor. Güzel bir gönderme var, saygı duyuyoruz, güzel. Soruları azıcık kolay yapsanız da öğrenciler de bir şeyler öğrense diye yakınıyordu. Azıcık örneği. Haydi bismillah, Bursa cepte. Şimdi burada bir açıklama yapalım hemen. Ünlü türemesi sorulma ihtimali en düşük başlıklardan. Örneği azıcık, daracık, biricik, işte ne bileyim gencecik gibi dört beş örnekte sınırlı bir başlıktır. Sorulma ihtimali en düşük başlıklardandır. Daralma favoridir, benzeşme ve ünlü düşmesi favoridir. Haberiniz olsun. Ha yine bu sene tutarsın bakarsın ünlü türemesi cevap olabilir. Neden olmasın, saygı duyuyoruz ama cevap olma ihtimali en düşük başlıklardan. Bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi vardır? Güzel, vardırlarla gitmişim ki tek tek diğerlerini hatırlatalım diye. Ünsüz türemesi diyor. Ünsüz türemesi dediği az önceki hakkı, sırrı falan. Bakalım hemen şöyle bir göz atalım. Nerededir ünsüz türemesi varsa tabii cevap oysa. Şöyle bir göz atıyorum. Yine de okuyayım ya. Kulaklara hitap etmedik çok fazla değil mi? yedinci soruya geldik ama metni çok okumadık. Ses olayları konusunda yapılacak en güzel şey, metni okuyorum dikkat, bol bol metin üzerinden çalışmalar yapmaktır. Mesele bu kitaptaki soruların metin ağırlıklı olmasına da sebep budur. Metin içinde bulmak büyük marifet ister. Sizi bilmem ama bana zor geliyor demiş. Ünsüz türemesini, yani az önce bahsettiğim şıkkı, seddi gibi örnekleri göremiyoruz. Bunu eledik. Ünsüz yumuşaması. Ünsüz yumuşaması belki de en basit başlıklardan P Ç T K'nin B C D G'ye dönüşmesi. Az önce taramıştım aslında. Herhangi bir yumuşak G ile karşılaşmadık. Yani ağırlıklı kelimesinde var ama ağır kelimenin kökü zaten değil mi? Ekte herhangi bir yumuşak G göremiyorum. Ya da B göremiyoruz, D göremiyoruz değil mi? Hemen dikkat. Ünlü daralması. Ünlü daralmasında dediğimiz gibi az önce ağlıyor, sızlıyor gibi örnekler cepte olmalı. Diye, niye, işte ne bileyim buna benzer yiyecek örneklerini cebinde tutmalısın. Ünlü daralmasında hemen şöyle metin üzerinden bir tarıyorum, yine gözümüze çarpmıyor.
Ünlü değişimi sana bana, sanki son taraflarda bir yerde konuşmuştuk. Evet, sizi bilmem ama bana zor geliyor diyor. Sana bana, bize demeyelim, sana bana diyelim. Denizli'ye cevap vermiş olalım. Haydi sekizinci sorudayız. Bu sözcüklerin üçünde de ortak olan ses olayı hangisidir diye sormuş. Şimdi çok iyi kelimeler seçilmiş. Sağlıcakla kelimesinin kökü sağdan sağlık. Ha, ünsüz düşmüş. Alçaldı diyor. Alçak. Burada bir ünsüz kaybı daha mevcut. Üst teğmen. Ha hocam, üstün T'si nereye gitti Allah'ını seversen? Tamamdır. Ünsüz düşmesi. Neredesin hocam? Edirne'desin. Denizli'den sonra Edirne. Devam. Soru dokuzdayız hocam. Haydi dinlediğinize bir değsin. Bir geldiğimize değsin. Bütün başlıklar cevap olacak demiştim. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisinde ünlü daralması örneği vardır? Güzel. Sabahtan beri hiç ünlü daralması göremedik. Bakalım. Ben bu işin bir numaralı cümleyi okuyorum, dikkat. Ben bu işin en iyisiyim diyen birini görürseniz Allah aşkına ondan uzaklaşın. Evet, yani nefret ettiğimiz bir tiptir. En iyisini ben yaparım diyen vatandaş en nefret ettiğimiz vatandaştır. Neyse hocam, ha, çizmeyelim bakalım bir. Ben bu işin en iyisiyim diyen, oba durdum diyen kelimesinde demek var. Harika. Sorulabilecek en uç örnektir arkadaşlar bu. Belki sınavda hani gelirse ünlü daralması olumsuzluk ekinin daralmasıyla gelebilir. Yani <clears throat> yapmıyor, gelmiyor, gitmiyor. Hani şu mımiler var ya, onların mameli halleri, dikkat, daralmaya neden olan halleri sorulabilir. Bir numarada daralma var. Cevabımızı verdik, geçtik, eminiz, net. Bu parçada aşağıdaki ses olayı ikililerinden hangileri vardır diye sormuş. Hemen bakalım. Sözcüklü yapı konusunda oba durdum. Sözcük T. K ve T var. Bariz bir benzeşme. Benzeşmenin olmadığı şıkları hemen eliyorum. Süper, ya Bursa ya Edirne. Benzeşmeyi de eledim. Ünlü düşmesi, ünlü daralması. Bakalım hangisi var? Daralmaya da düşmeye de hızlı bir şekilde bakacağım. Sözcüklü yapı konusunda başarı için en güzel ilaç bol bol kelime tahlili yapmaktır. Hmm, tamam. Kelimeleri ekine köküne ayırarak incelerseniz bilip bilmediğiniz, ha bilmediğiniz derken burada bir K var. Bariz bir yumuşama. Neredesin hocam? Daha doğrusu evet, yumuşama yumuşama yok. Şıklarımız arasında var ise iseyi alalım. Ünlü düşmesi diyelim. Tamam, şimdi oldu. Hemen yumuşamaya atlayacaktım ama <laughs> ünsüz yumuşamasıyla ünsüz benzeşmesi aynı şıkta yok. Edirne bizim doğru cevabımız olacak var ise. Bu arada ünlü düşmesini başka bir yerde görebilir miyiz? Bu var ise çünkü sağlam bir örnek, zor bir örnek olmuş. Hemen şöyle bakalım. İnceler iseniz yine iseye vurgu yapmışız. Evet, zor bir soru olmuş, onu söyleyeyim. Ünlü düşmesini görmeniz burada büyük marifet ister. Hatırlatmış olalım. Yani yanlış yapanlar üzülmesinler. Bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisinden birden fazla vardır diyor. Oba, şimdi durduk hocam. Bir tane bulacağız. Benzerlerini arayacağız. Bakalım. Günlük belli bir sayıda paragraf sorusu çözmek her sınav için ilaçtır. İlaçtır. Ç ve T bir benzeşme.
Paragrafı son ana bırakmak ve kısa sürede bitebileceğini, bitebileceğini derken burada bir yumuşama var. Düşünmek büyük yanlıştır. Ha yanlıştır, ilaçtır ya da paragrafta gibi örnekler benzeşmenin örnekleridir. Ünsüz benzeşmesinin diğer adı da ünsüz sertleşmesidir. Cebinde kala. Devam ediyoruz. on ikinci ve son sorumuz. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangisinde kaynaştırma ünsüzü yoktur diyor. Bakalım. Öğretmen çocuklarının, bakın dikkat, bunu lütfen not edin. Yeryüzündeki bütün nınninlerin ilk n'si şurası kaynaştırma ünsüzüdür. Bu cepte. Bu stres kaynağının nedeni öğretmen çocuklarının, yine çocuklarını kullanmışım, biraz yardımcı olmuşuz burada. Burada da var. Peki devam. Üniversite kesin kazanılacak ve kesinlikle iyi bir meslek seçilecektir diyor. Üniversite kesin kazanılacak ve kesinlikle iyi bir meslek. Burada bir şey göremiyoruz, dursun. Maalesef çocuk bu baskının altında ezilir. Yine nınline dikkat çekmişiz baskının derken. Harika. Kendi kararlarını, ha kendi kararları. Şurada bir belirtme eki var, belirtme hali. Şu ne, şu aradaki ne yine kaynaştırma ünsüzüdür. Hatta yönlendirilmeyi derken evet o da var. E, doğal olarak üç numarada kaynaştırma ünsüzümüz yok. Ses bilgisi, ses olayı gelebilir karşımıza benzeşmeyle, düşmeyle ya da daralmayla bilemeyiz. Her başlıktan konuşmuş olduk. Hazır olmakta fayda var. E o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.